Son kararı halkın vereceği 31 Mart yerel seçimlerine yönelik ilçe ilçe, mahalle mahalle, belde belde gezerek vatandaşların nabzını yoklamaya devam ediyoruz. Bu kapsamda Öncü Haber ekibi olarak bugünkü durağımız Yığılca ilçesi. Yığılca'ya geldik ve vatandaşlara önümüzdeki yerel seçimlere ilişkin öngörülerini soracağız.
Erol Kabuk. Buyurun.
Erol abi, sen ne öngörüyorsun seçimlerle alakalı?
Seçimlerle alakalı ne öngörüyorum? Büyük bir ihtimal Milliyet Hareket Partisi alır.
Neden?
Ne bileyim yani çıkan adayı destekliyorlar şu an.
Peki çıkan adaylardan genel olarak bir değerlendirme yapsanız neler söylemek istersiniz?
MHP'nin adayı belli zaten şu an. Muhterem Ramazan Baltacı. Yani millet de destekliyor, seviyor. Ben de seviyorum onu.
Ramazan Baltacı kazanır diyorsunuz.
Bence öyle görünüyor yani durum şu an.
Ben Hilmi Gümüş.
Hilmi abi, önümüz yerel seçim. Yığılca'da sen ne öngörüyorsun?
Ben AK Parti diyorum.
Neden?
AK Partiliyim ondan.
Ondan dolayı.
Ondan dolayı.
Peki AK Parti kazanırsa Yığılca'ya ne kazandırır?
Çok şey kazandırır AK Parti. Selami kardeşimiz genç bir kardeş. Tahsilli. Yani
Muzaffer Yiğit vardı, AK Parti'den aday olmayınca istifa etti ve yeniden Refah'tan tekrar aday oldu. Onun şansı sizce nasıl?
bence AK Parti kazanır.
Vallahi kim kazanacağını bilemeyiz. Belli olmaz da vatandaş bilir onu.
Ama bir öngörün vardır.
Selami, Ramazan ikisi onlardan biri kazanmasını isterim yani. Aslında Ramazan encümen olarak olsaydı, kalsaydı daha iyiydi bizim için. Köylü vatandaşın derdini dinliyordu. Yani encümenlik daha iyiydi yani Ramazan'ın için daha iyiydi, bizim için iyiydi.
Peki belediye başkanı olursa köylüye faydası olmaz mı?
Olur. İkisi de onlar. Yani ikisi de onlar efendi. Onları tanıyorum, yakından tanıyorum. Ha diğerlerini bilmiyorum. Başka kim var?
Teşekkür ederiz.
Çocuklar ikisi de efendi temizler yani.
Günay.
Günay abla, önümüz yerel seçim. Yığılca'da sence kim belediye başkanı olur?
Vallahi ben köyde oturduğum için ben pek bilmem yani.
Adayları biliyor musun?
Bilmem.
Ramazan Baltacı var, Selami Savaş var, bir de Muzaffer Yiğit var. Hangisi seçilir?
Vallahi bence Muzaffer Yiğit diyemem.
Neden?
İçimden öyle geçiyor yani.
Teşekkür ederiz.
Abi vallahi ne diyeyim, ben Muzaffer abi diyorum ama yani öncenin tecrübesi var, şeyi var. Ya neyse hayırlısı olur.
Şansı nasıl?
Şansı nasıl derken ya bilmiyorum, şimdi yeni çıkanlar ilk. Öncenin her zaman o bir avantajı var yani.
Tecrübesinden.
Tabii tecrübeden dolayı.
Ahmet Palavra.
Ahmet abi, önümüz yerel seçim. Yığılca'da kim belediye başkanı olur?
Vallahi Selami şey yaptılar yani.
Onun olasılığı mı daha yüksek?
Evet.
Peki ne katar Yığılca'ya belediye başkanı olur?
Vallahi ne kadar yani bilemiyorum ne katacağını.
Göreceğiz diyoruz.
Yani göreceğiz bakalım.
Teşekkür ederiz.
Coşkun Tosun, ziraat mühendisi.
Coşkun Bey, önümüz yerel seçim. Yığılca'da sizce belediye başkanı kim olur?
Şu anlık gösteri duruma göre Selami Savaş gözüküyor.
Önde mi götürüyor?
Önde gözüküyor.
Peki Selami Savaş kazanırsa Yığılca'ya ne katar?
Genç ve dinamik bir başkan olur ve gençlere önem verir.
Sebahat Altınkayık.
Sebahat abla, sen neyi öngörüyorsun? Önümüzdeki seçimlerde kim Yığılca'da belediye başkanı olur?
Vallahi hayırlısı olsun.
Öyle hayırlısı olsun da yani senin öngördüğün, önde gördüğün bir aday var mı?
O zaten kazandı şu anda. Gezip duruyor bakalım. Hayırlısı inşallah.
Kim o?
Pazar yerini yapacağım dedi. Bakalım söz verdi.
Kim?
Selami Savaş.
Ha, Selami Savaş kazanır diyor.
Evet. Ya o kazandı şu anda. Partide onun şeyin peşinde insan artık.
Anladım.
AK Parti'nin şeysi o bizde.
Kazanırsa Yığılca'ya bir güzellik getirir mi?
Bakalım söz verdi. Pazar yerini yapacağım dedi. İnşallah bakalım.
Teşekkür ederiz.
Pazar yerini yaparsa çok güzel olur.
Başkanım, birkaç saattir Yığılca'dayız.
Evet.
Vatandaşlara soruyoruz.
Evet.
Şu anda önde götürdüğünüzü söylüyor herkes.
Çok teşekkürler.
Siz neler söylemek istersiniz?
Vatandaşımız biliyorsunuz Yığılca'da seçim startına daha yeni verdik. 6 gün oldu. Bugün de kaymakam ve belediye ziyaretlerimiz var bizim. Mübarek Cuma günü. Vatandaşlarımız bizim Yığılca'da seçmenimiz akıllı bir seçmen. Bunu her seçim gösteriyorlar. Doğru kararı vereceklerdir. Biz kendimize inanıyoruz. İktidar partisiyiz. İktidar partisinin adayıyız. Cumhurbaşkanımızın ve il teşkilatlarımızın olurlarıyla biz bu göreve layık görüldük. Yaşımız genç, Düzce'nin en genç belediye başkanı adayıyız. Düzce tarihinde de en genç belediye başkanı adayız. Bizlere güvenenleri, bizlere inananları ve genç kardeşlerimizi mahcup etmeyeceğiz. Bundan bütün vatandaşlarımız emin olabilir. Ben iddia ediyorum, Allah nasip edip de vatandaşımızın tercihi bizden olursa, gelecek 5 yılda Düzce'nin en parlayan ve en gözde ilçesi Yığılca olacak. Bundan hiçbir vatandaşım şüphesi olmasın. Sorunları biliyoruz, burada yaşıyoruz. Buranın her sokağında anımız var ve her yeri bildiğimiz için nereye ne gerekiyorsa en iyisini getirmek için elimizden gelen bütün gayreti göstereceğiz.
Başkanım, kayda geçsin diye soruyorum bunu.
Evet.
Şurada ablalar dedi ki bize pazar yeri sözü verdi.
Evet.
Başkan olursanız o söz geçerli mi? Onu buradan
Biliyorsunuz geçenlerde biz aday adaylığı sürecimiz bittikten sonra teşkilat yemeği verdik. Bu teşkilat yemeğimizde ilk projemizi açıkladık. Bunu isteyenler BB Selami Savaş Instagram hesabından, sosyal medyada Facebook hesabında da Selami Savaş Belediye Başkanı adayı derlerse izleyebilirler. Biz bugüne kadar söylediğimiz her sözün arkasındayız. Söylediğimiz her sözü de yapmış bir insanız. O yüzden müsterih olsunlar, gönülleri rahat olsun. İlk işimiz, ilk görevimiz olacak. Yaparız evelallah, kendimize inanıyoruz. Sonumuz hayır, akıbetimiz hayır olsun.
çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Başarılar.
Ben teşekkür ederim.
Tahsin abi, önümüz yerel seçim. Yığılca'da kim belediye başkanı olur?
Selami Savaş olur.
Neden?
AK Parti'de olduğu için.
Özgür Bostan.
Özgür, önümüz yerel seçim, Yığılca'da kim kazanır?
Muhterem Baltacı, Ramazan Muhterem Baltacı kazanır diye düşünüyorum.
Kazanırsa Yığılca'ya ne kazandırır?
Hizmet eder. Yani projeleri çok iyi. İnşallah yani yapabileceğine de inanıyoruz.
Doğal, turistik ve tarihi yerleriyle unutulmaya yüz tutmuş olmasına rağmen Karadeniz'in incisi olma potansiyeline sahip Yığılca ilçesinde 3 öne çıkan aday olmasına rağmen vatandaşlar 2 aday üzerinde durdular ve 2 adayın kazanma olasılığının yüksek olduğu değerlendirmesinde bulundular. Bu adaylardan bir tanesi MHP Yığılca Belediye Başkan adayı Ramazan Baltacı, bir diğeri ise AK Parti Yığılca Belediye Başkan adayı Selami Savaş'tı.